Merhaba işte harika bir kılıdıydı müthiş. Panda birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir simülasyon oyundayız. Arkadaşlar bugün Sled adlı bir oyundayız ve bu oyun bir kızakla simülasyon oyunu. Bekleme alanı muhteşem, koltuklar falan her şey harika, bir şöminemiz var. Bu şömineye de böyle benzinimizi koyalım. Biraz önce uçmaya başlıyoruz. Dostum gazlama başlasın dostum, hakkımızda hayırlısı. <laughs> Hakkımızda hayırlısı. Arkadaşlar bir dağ var. Burada bir dağdan aşağıya kızakla kayıyoruz. Bu kızakla belli bir seviyeye kadar gidiyorsunuz. Bu mesafeye ulaşınca para kazanıyoruz. Sonrasında bu parayla da gidip burada upgrade'ine giriyorsunuz. Upgrade'ine giriyoruz mesela, şu anda kızağımız bu. Bir tahtanın üstünde kayıyoruz. Ondan sonra onu da değiştirebiliyoruz. Böyle bir acayip bir oyundayız. Umarım güzel bir oyundur. Buradan hemen ödülümüzü alan video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Günlük ödülümü aldım. Dostum nerede o dostum, ben görmedim. Sen hemen atladın gittin çünkü. Artı 100 oyun parası verdi. Eyvallah abi. Gidiyoruz. Right diyoruz. Allah! Dostum fena bir şey dostum. Allah! <laughs> Şimdi Allah'ım o neydi öyle? Arkadaşlar aşağıdaki yeşil şey azaldı gördüğünüz gibi. O bizim canımız. Bindiğimiz kızağın canı. Tahta kırıldıkça paramparça olacak ve düşünce de bitiyor, baştan başlıyoruz. Şimdi böyle böyle hayatta kalarak yolun sonuna varmaya çalışacağız. Yolun sonuna varabileceğiz mi onu bilmiyorum tabi de. Allah. Düştüm ben. O abi oyun zor, daha başta gittim. Tamam şimdi geldim. 56 para verdi bana. Dostum bir şey diyeyim dostum. Var ya dostum kafam gitti. Ben kaza yaptım. Ne yapıyorsun ya? Dostum kopma zamanı. <laughs> Allah. Arkadaşlar upgrade bölümüne geldik. Tamam mı? Burada neler var? Bakalım şimdi hızlıca. Boost var. Şuradan bak. Ha, buradan kızakları değişebiliyoruz. 500 oyun parasına kapının üstünde kayacağız. Param yok tabi, onu alamıyorum şimdi. Buradan kızağın rengini değiştiriyoruz. Boost'tan ooo nitro var. Dostum kopma zamanı. Vay. Arkadaşlar şimdi hızlıca para kasalım. Sonra coşacağım. Yani Robux harcarım. Allah. Gidiyorum. Ağaca vurduk ya. Dostum bir şey diyeyim mi dostum? Paramparça oldum. Kafa üstü çakıldım. <laughs> Allah. Abi ters döndüm. Arkadaşlar bu yeni bir simülasyondu bu arada. Panda uçtu gitti. Ben ne yapıyorum panda? Panda şarampolden aşağı uçtu. Dostum hızımızı alamadık. Şarampole uçtuk dostum. <laughs> Takla mı attın? Takla çok hızlı gidiyorum şu an. Allah yavaş. Yavaş abi. Abi çok hızlı hızlandı. 200 basıyorum şu an. Ferrari oldum. Oo. Uçurumdan uçacağım galiba. Allah. Oy. Ay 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 ay. Ay dur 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 dur. <laughs> Allah bu neydi öyle? Şapa girdim ya. Arkadaşlar 626 para oldu. Bakın şimdi kapıyı alıyorum. Kapıyla kayacağız. Bakalım bu çanta neymiş? Siyah çanta, bu çantada da takacağız büyük ihtimalle. 100 Robux üstü. Abi iyi akşamlar. Şimdi right diyelim. Abi abi diyor, takipçimiz de oyunda. Buradan bütün takipçimize selam. Kapıyla gidiyorsun.
Allah'ım kapı kırıldı. Kapının tek tarafa gitti. Başıma bir şey gelecek ama dur bakalım. Allah, takla attım havada, takla attım. Oy. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. İlk karlı haritadan başlıyoruz, sonra yeşil haritaya gidiyor. Ağacı dümdüz vuracağım. İşte benim hayattaki şansım. İşte benim hayattaki şansım bu kadar. Hadi. Durmadık durmadık, devam. Devam. Ya Allah'ım ya, gidiyorum dümdüz ağacı çarpıyorum ya, nasıl bir şansım var ya. Allah'ım kahve üstü gidiyorum, kahvem gitti ya. Allah'ım bir de dönmeye başladık. Çok kötü şeyler olacak, çok kötü. Uuu. Aa, yeşil haritaya geldim. Abi çok hızlandık. Yavaş yavaş azıcık, yavaş yavaş yavaş. Hop. Boom. Uf be, kapı sağlam çıktı. Ya terse gidiyoruz arkadaşlar. Otomatik bir süre sonra şimdi aşağı doğru kayacak o. Aşağıdan çekiyor bizi çünkü. Bitti. Kaymadık arkadaşlar. 1009 verdi. Güzel. Şimdi nitro alıyorum. Kapıya nitroyu takacağım. Çılgın planlarım var. Dostum yapma öyle şeyler var ya dostum, darmadağın olursun. <laughs> Aha, çarpıştılar. Allah, döne döne gidiyorum. Nitroyu nasıl kullanacağız şimdi? Hayır. Nitro nasıl aktif olacak? Abi tüp fırladı. Vallahi nitro tüpü havaya uçtu. Allah'ım ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah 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 Allah. Bismillah. Bu çok çılgındı. Abi bu neydi? Tamam şimdi coşma zamanı. Burada shop'tan para alacağım. Daha güçlü şeyler alacağız. <laughs> Ama şimdi çılgın şeyler olacak. Orada güzel şeyler vardı çünkü. Upgrade'e gidiyorum gene. Ropa bir coşa başlıyor. Dostum gene başladı coşmaya dostum. Koltuk alayım ha. 11.000 müftü. 11.000 koltuk alıyorum. Aldım arkadaşlar. Koltukla kayacağım. Vay vay. <laughs> Şekil. Era papi. Allah'ım hemen ters döndük. Nitro'ya basalım. Yarış arabasına çevirdim vallahi. Kızak yapmış bak koltuğun altına. Oyun yapımcısı güzel yapmış bunları. Bir de düzelse. Oh düzeldim. Oturuyoruz ya koltukta, keyif yapıyoruz ya. Keyif yapıyoruz ya. Allah'ım çok hızlı gidiyorum. Aa, koltuğun teki minderi gitti. Koltuk darmadağın oldu arkadaşlar. Bundan sonra şimdi bak ne alacağım izleyin arkadaşlar. Abi çekil önümden ya, çarpışıyoruz ya. Tüp fırladı yine, basacaktım tam. Tüp hemen gidiyor. Keyfime bakın. Allah.
Allah. Abi koltuk aldık, daha da az dayanıklı çıktı. Büyük olduğu için her yere takılıyor büyük ihtimalle. Dur ben küçük bir şey alacağım. Bak şimdi. 25 bin oyun parası alayım. 27 bin oldu arkadaşlar, bakın şimdi. Ne vardı orada? 15 bin de bunu geç. 24 bin sepet arabası alacağım. Dostum çıldırdın mı dostum? Mahvolur gidersin bak. Nitro'yu da değişiyorum. 2500'e bunu alacağım. Buna çok değişik bir nitro taktım. Bu nedir böyle? Allah! Son dağımıza gidin. Allah! <laughs> Yatıyor içinde ya. Oy. Hemen yamuluyor ya. Düz gitmesi lazım arkadaş. Düz gitmiyor. Bu arada Nitro'nun sesi de bizim şeydeki araba oyunundaki bir tane şey oyunun sesiydi ya. Oo, düzeldim. Alışverişe gittik, çıktık, kayıyoruz arkadaşlar. Alışverişten geldim. Biraz çılgın gidiyoruz. Yani başım dönü döne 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 gidiyor. Döne döne. Nitro fırladı. Allah! Başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor. Çılgın şeyler oluyor. Vuracağım bak şimdi gene. Bir şey fırladı. Karpuz düştü. En sevdiğim şeydi. Karpuzum gitti. O kadar para vermiştim ona, oysa ki marketten almıştım. Aha, bir şey düştü. Limon gitti. Mısır gevreği gitti. Ne güzel yiyecektim onları. Oo, buraya ilk defa mı geldim bu kadar acaba? Şu an en uzun yere geldim galiba arkadaşlar. Bakın bayağı bir gidiyor. Bayağı uzun. Abi çok güzel oyun. Ya hep buralara çarpıyorum ya. Şansım yok benim gerçekten. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen takipçilerim bir güzel like atın. 15.000 20.000 like atın yani. Burada kaldık. Ne kadar alalım bu sefer? 50.000 alayım. Arkadaşlar sizin için harcıyorum. Umarım videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsınız. Oyun nasıl ama güzel değil mi? 33.000 diyor. Ha, bunlar 45.000'in tekne var. 60.000. Uf, aşağıda bayağı bir şeyler varmış. Eğer severseniz arkadaşlar oyunun devamını getirip buradaki bütün kızakları almaya çalışacağım ve yolun sonunda bulmaya ve görmeye çalışırız. Çöp kutusuna gidiyorum. Nitro'ya da değiştik. Her şey değiştik. Çöp kutusu içinde oturuyor. <laughs> Kabakla açılık oluyor. İlk taklamızı attık hemen. Nitro'ya basıyor mu? Basalım arkadaşlar. Ya basacaktım ben daha ya. Tüp gitti. Bu çöp kutusu döne döne gidiyor be, anomalik var. İçinde önümü göremiyorum şu an. Allah, nereye gittim? Vay. Yeni yer keşfettik.
<laughs> Abi çok güzel ya. Abi çok iyi ya. Aa, burada kalınmaz ama. Hemen kaldık arkadaşlar. Sadece yeşil bölgeye kadar gelebildim bu arada. Sadece yeşil haritaya gelebildim. Diğer tarafına geçemedim ama. Çöp kutusu sağlam çıktı maşallah diyelim. Şu ağzımızı açmayalım ama. Vurma oraya. Oraya vurma. Devam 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 devam. Çarpma ağaca. Ağaca çarpmasaydık. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. <laughs> Keyfim yerinde. Rahatım ya. Aa, bitti arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Oyunu da beğenmişsinizdir. Burada bitirelim arkadaşlar. Severseniz bir sonraki bölümde diğer kızakları da alıp denemeye çalışın. Oyun çok güzel. Oyun gerçekten de harika. Bir simülasyon oyunuydu. Burada bitiyor. Sonra bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.